Arkadaşlar herkese merhabalar. dört Ocak iki bin yirmi iki. Arkadaşlar bir tweet attım. Zaten bu videonun başlığı da bu olacak. Bu yolda ne başlar kopar hiç soran olmaz. Piyasalar yukarı giderken herkes Soros gibi takılıyordu arkadaşlar. Farkındaysanız defalarca söyledim. Bakın defalarca. Boğa piyasaları çok üstat yaratır. Bunu en son ne zaman gördük? Coin rallisinde. Herkes birbirine sokakta, kahvede, berberde coin söylüyordu. Bu iş piyasa dönünce sadece çizmekle olmuyor. Her zaman söylüyorum. Çizmek bu işin yüzde onu. Para yönetimi yapabildiniz mi? Psikolojiniz nasıl? Riskinizi yönettiniz mi? Gerekli yerlerde stop olup oyundan çıkabiliyor musunuz? on iki Aralık iki bin yirmi iki. Az önce semt berberinde tıraş oldum. Kuaför falan değil. Ben hani berbere gidiyorum. Klasik semt berberi. Sabit bir yerimde yok. Orada herkes bizi tanır. Herkes semt çocuğuyuz. Herkes bizi tanır. Bir yere gideriz. Yani hepsi eşimiz, dostumuz, arkadaşımız. Benim çok fazla insanla ne iş yaptığımı bilmez. Kendi oturduğum semtte. Berberde bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. İçeride herkesin elinde telefon, birbirlerine fiyat söyleyip hisse alıp satıyorlar. Bakın on iki Aralık iki bin yirmi iki. on dört Aralık'ta İmamoğlu kararı geldi. on dört Aralık bir Ocak arası ben video çekmeyi bıraktım. O bir Ocak'ta yanılmıyorsam ilk YouTube videomu attım arkadaşlar. İlk attığım videoda neydi? iki bin yirmi üç piyasa tahmini, borsa, altın, bitcoin, altcoin. Kanalımda var. Yaklaşık on gün önce çektim. Ocak ayın iki bin yirmi üçün ilk kuartırında borsada ciddi bir düzeltme görmeden paramın asla ama asla yüzde otuzundan fazlasını borsaya sokmayacağımı hem bu tarafta hem Twitter tarafında şimdi defalarca söyledim. Şimdi arkadaşlar piyasada yanlış anlamayın. Yani kendimi övmek için işte ben söyledim oldu, işte biz çok biliyoruz falan filan gibi bir şey değil bu. Yani buradaki çılgınlığı, buradaki psikolojiyi, e, buradaki işte şu bakın şurada on dört Aralık, burada piyasa yukarı giderken burada oluşmayan, hani bu yukarı giderken hisselerdeki oluşmayan momentumu gören kim varsa, hayatını bu işten kazanan, uzun zamandır bu işe yapan, piyasada savaşan kim varsa dedi ki ya burada bir sıkıntı var. Burada bir sıkıntı var. Arkadaşlar YouTube tarafından çok fazla talep geldi.
Ve bir katıl butonu açtım. Bilginiz olsun. Ben hep söylüyorum, iki bin yirmi ikideki kazancı arayan, burada işte hani katıl butonuna bastım, e, bu adam burada tüyo verecek, şey yapacak diyen adamlar zaten arkadaşlar bu taraftan da uzak dursun. Borsada bakın hep söylüyorum. Son bir aydır hep söylüyorum. Ben söylemekten bıkmayacağım. Borsada kolay para bitti arkadaşlar. Hisse bazında çok güzel hisse senetleri var. Bunlarda bazı fırsatlar var. Yakalayan arkadaşlar güzel para kazanacak. Katıl butonunda bir video çektim arkadaşlar. Bakın iki tane video var zaten şu an. Bir tanesi endeks analiz. Burada çektiğim video arkadaşlar bakın.
yüzde yetmiş dört bakın endeksin son üç aylık mumu yüzde yetmiş dört. Onun dışında şu rallide bu bölgede eğer para kazanamadıysanız, bakın şu bölgede para kazanamadıysanız bu bölgede her çıkışta, her inişte içeride olmak ben kendi adıma doğru bulmuyorum. Çünkü daha önce de defalarca söyledim. Şu bölgeye kadar Amerikan dolarına göre endeksin korelasyonu olduğu konuşuluyordu. Amerikan dolarında son üç dört aydır herhangi bir hareket yok. Fakat endekste son üç aylık mı bu şekilde. Şimdi eğer endeks Amerikan dolarına göre kolere gitmeyip enflasyona göre kolere gidiyorsa son üç aydır yaşadığımız enflasyon yüzde yetmiş beş mi? Şimdi bunun cevabını verirken objektif olmak zorundayız. Zaten dediğim gibi sen şu rallide para kazanamadıysan arkadaşım bundan sonra birinci amacımız bizim para kazanmak değil. Zaten borsada bana göre kolay para dönemi bitti. Bunu Twitter hesabımda da defalarca gündeme getirdim. Bizim amacımız hisse bazında doğru yerlerde doğru hareketleri yaparak hisse bazında para kazanmaya çalışmak. Şimdi endeks tarafından şuraya arkadaşlar bakın şu bölgeye bir ters çanak dersek buradaki formasyonun hedefi logaritmik olarak dört bin yedi yüz lira, lineer olarak da dört bin altı yüz yetmiş altılara kadar geliyor. Şu bölge, şu bölge, şurada oluşan ters çanağın hedefi, şurası da burada oluşan formasyonun hedefi. Benim için önemli olan nokta. Bakın şu bölge, şu bölge. Aynı zamanda buranın logaritmik formasyon hedefine de geldiği için, lineerde de şuradaki ters çanak formasyon hedefine geldiği için şu bölge eğer endeksi düzeltme devam ederse veya bu bölgede yataya bağlı ortalamaları çekti veya burası bir ters işte flama, bayrak aşağıya doğru patlattı. Benim endekse tekrar bakacağım bölge arkadaşlar şurayı da alabiliriz. Bakın şu bölgeyi de alabiliriz. Tekrar bakacağım bölge dört bin yedi yüz on bir ile dört bin sekiz yüz on yedi arası benim tekrar maliyetleneceğim bölgedir. Ha burada harala gürele mi girmeliyiz? Hangi kağıtları almalıyız? Bunlarla ilgili arkadaşlar e, hoşuma giden hisse senetlerine, formasyon vesaire gördüğüm hisse senetlerine elimden geldiğince, bakın üstüne basa basa söylüyorum, elimden geldiğince paylaşımlarda bulunacağım.
Arkadaşlar bu e, kendi YouTube kanalımın e, katıl tarafından yaptığım bir analiz arkadaşlar. Şimdi endeks tarafında ne oluyor? Şimdi bir kere günlüklerde trend bozuldu. Bakın günlüklerde trend bozuldu. Şu daha önce çizdiğim şu bölgedeki ters çanağın hedefi. Buradaki formasyonun hedefi. Bakın buradaki formasyonun hedefi dört bin altı yüz yetmiş altı seksen altı. Yarın bu bölgelere kadar eğer endekste bir tepki görürsem, yarın endekste bir tepki görürsem, şurası da benim neydi arkadaşlar? Daha önce çizdiğim bölge. Bakın şurası benim daha önce çizdiğim bölge. Bu bölgeye geldi. Ben bugün akşam üzeri çok az da olsa bir iki tahtadan ufak ufak arkadaşlar, bakın ufak ufak kendi adıma maliyetlenmeyi uygun buldum. Şimdi dört bin altı yüz yetmiş altı buradan arkadaşlar ve şu bölge, bakın bu bölge bana göre artık alıcıların gelmesi gereken bir bölge. Ama ben buradaki bölgeye değdi diye harala gürele girecek miyim? Hayır arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki piyasa bir şey fiyatlıyor. Belki bizim bilmediğimiz bir şey var. Ona göre tedbirli olup elimdeki kurşunları dikkatli harcayacağım. Arkadaşlar bakın, para yönetiminizi yapamadıysanız, risk yönetiminizi yapamadıysanız, piyasada tamtamlara, algıya, işte ee, bir güruhun işte uçacak, kaçacak demesine göre iş yapıyorsanız sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Ee, söylediğim gibi bu yolda ne başlar kopar hiç soran olmaz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür eder. Herkese selamlar, saygılar sunar. Bol kazançlar dilerim.